Herkese selamlar. Ben Umut. Bugün top lane dereceli maçta Aatrox oynuyoruz. Nasus'a karşı bakalım e, neler yapabileceğiz. Size de bunu göstereceğim Aatrox'ta en azından. Şimdi Nasus'tan üstünüz o var. E, adam biliyorsunuz ki late game char'ı. Ben de aslında Darius alacaktım ama istemedim. Şimdi Aatrox'la oynanması bir kere kolay. Hele ki Nasus'a karşı vuracağız, geçeceğiz. Ama tabii aldığı char'a göre ben de Aatrox aldım. Normalde Aatrox almayacaktım dostlar. Ama bakın gördüğünüz gibi daha oyun başı böyle minyonlar gelmeden güzel bir takasa girdik. Ee, böyle ufak ufak takaslara girerek keseceğiz arkadaşlar. Relax. Ya altıya kadar belki kesemeyebiliriz. Adam üstüme Q atacaktır. Aynen şu şekil. Biz yine verdik hasarımızı bu arada. Önemli değil. Şöyle adama yakın duralım. Adamda ne var? Portlan pençesi falan olmadığı için sıkıntı yok. Şöyle minyonları alıyoruz. Ee, adamı aldırtmamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Zaten bayağı bir üstünüz hani dediğim gibi. Şöyle elimizi açtık. Şöyle ikinci Q'yu yemedi be. Üçüncüyü de yemedi. Tamam, sorun yok, sorun yok. Pasifimi bekliyorum. Geldi. Koridor üstüne gitmese tabii daha iyi olacaktı bizim için ama orası da N T diyelim dostlar. Şöyle kısaca değinecek olursam Q'mun ilk olayını yaptığım zaman e, yere vuruyoruz. İkincisinde ya farklı farklı şekillerde bunu görürsünüz de adam da üç level oldu şu an. Potunu mu bastı o? Bir tanesini basmış bu arada, tamam. Bizde sıkıntı yok. Bu arada çok hani yakın oynuyoruz. Karşı ormancı bize her an gelebilir. Ben şu an niye böyle bir şey yaptım? Bir dakika. Bakın hasarı görüyorsunuz. Ben hani adam ölecek neredeyse. Keseriz mi aslında da? Yani level atlama ihtimali var adamın. Ulan Q'm gitti ya. Tamam, önemli değil, önemli değil. Hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi adam öldü. Yani üstünüz. Ama ileride adam kasabilir yani. Büyük minyon kaçırdım. T P'sini koyacaktır. Dedikten bir saniye sonra koydu. Üstüme de koşmayı deneyebilir bu arada. Gayet mantıklı bir hareket olur. Ama tabii level farkımdan da dolayı. Şimdi base'e gideceğiz. Bir güzel kule altına gitti minyonlar. Ne yapıyor bu? Viego gelmiş, tamam. Sorun değil. Flash'ımız var. W'm da var ama öleceğim galiba. Bir kere daha <laughs> bir kere daha vursaydı çok güzel olacaktı. Tamam, tamam abi, tamam. Bu adamı kestik. Bizim Aatrox'la çıkacağımız ilk item bu yarık gökyüzü.
Şimdi T P'mi koyuyorum. Koridoruma gidiyorum dedi. De, minyonlar şu an bize doğru gelecek. O yüzden last hit atacağız bütün minyonlara. Hatta adam bayağı bir ittirdi şöyle. Benle dövüşmeye karar verdi. Okey. Tamam, ultimi açmayacağım. Şu an gereksiz olur. Bu şekil kazanacağız koridoru. Minyonda da öne geçe geçe. Tabii ben minyon alabilirsem. <laughs> Ee, geçeceğiz öne. Adam onu nasıl yedi lan az önce? Tamam tamam güzel. Şimdi totemimizi koyalım. Tamam, biraz kötüydü. Tamam, şöyle dürtelim. Güzel dövüştük. Ee, kule altına dive'larız artık bir sonraki minyon şeyinde. Merhaba. Bunun canı nerede gitmiş lan? Ne yaptı bu? Ya ama çok şey bir maç olur bu ya. Hani surrender hiç vermek istemiyorum. Ya ben kendime güveniyorum. Hayır vereceğim ya. Teslim olursak da L P gidecek şu an zaten. Adam da bastı ultisini. Tamam, bizi dövemez. Bana niye dalıyorsun dostum? Gel. Girelim takasa gel. Yani. Tamam, öldün sen. Gördüğünüz gibi Aatrox da böyle. Ne oluyor lan, sen ne yapıyorsun? Ki, bekliyor musun beni? Talon'u görmüyoruz. Bizdedir muhtemelen. Çok da o yüzden ileri durmuyorum. Şu an ko-, e, çıkıyorum koridorundan. Kastıram, kastırmadım ben onu o kadar fazla. Yarık gökyüzünü şöyle bitirmeye oynuyorum yavaştan. Böyle direkt dövüyorum adamı. Şu an boş yere fight'a giriyor benimle, anlamadım. Yani öldün kanka ya. Yani. Ya orada flash'ı basmamın sebebi belki ölürdü de. Yine bir garanti almak hani arkadaşlar işime. Tamam tamam. Okey. Şöyle mal taklidi. Sıkıntı yok. Qiyana'ya falan gidebiliriz ama Qiyana'mız kassa iyidir ya. Şöyle skill'leri biraz kaçırıyorum ki birazcık üstüme gelme cesareti bulsunlar. Yoksa kesemeyeceğiz adamları. Tamam. Bana oynamayı deniyorsunuz. Okey. Ama kesemezsiniz. Ölmeyiz bu arada.
Ee, Q'mun ikinci stage'i boşuna gitti. Keşke olmasaydı. Tutturamadım orayı. Tamam. Tamam. Okey. Güzel bu arada. Şöyle koridoru itiyorum. Geliyorum. Geliyorum oğlum. Sıkıntı yok. Geliyorum. Tamam, güzel. Güzel, bayağı iyi. Yani. Yani bot lane'imiz... O bot lane ne ya? Keşke kör olsaydım. Neyse, ben yine oyunu taşıyacağıma inanıyorum dostlarım. Adamın stack'i yok hani dediğim gibi. Nasus da bu oyunda yok gibi bir şey zaten şu an. Oo, okey okey okey. Tamam tamam. Sakin gençler. Buraya, buraya dört kişi gelmişler. Anladım abi. Koridorum arama döndü şu an. Çıkın lan koridorumdan. İstemiyorum sizi. Tamam. Gördüğünüz gibi adam farmda da geri. Hani şu an bu adamın oyunu gitti. Yok. Proxy falan atmayı deneyeceğim gelmezse. Ne yapıyor bu adamlar, bir anlayalım şunu. Tamam. Vazge. Öldük ya. Tamam, kaçarız. Belki kaçarız. Belki kaçarız. Belki kaç. Bu adamdan da kaçış zor işte ya. Da bu adamlar çok böyle orta koridor falan filan çok açıyorlar. Ya onu bırakayım. Bıraktım, bot lane'imiz de çok kötü yani. Ya ben tek başına bu oyunu taşımam mümkün değil benim. Güzel, çok iyi. Bayağı bir gold aldık bundan. Ee, Nasus top lane'e çıkmış, hemen T P koydum. Lan oğlum nasıl öldünüz oraya ya? Ya bu arada Nasus'tan hiç korkmuyorum ya. Böyle biraz hasar versek kule altı bile oynarız da. Tamam, sıkıntı yok. Ama tabii bizimkiler ölmeye devam ki. Tamam bro, tamam. Sakin, sakin. Bunlar bizi öldürsen kesemez. Şurada bir Viego var. Tamam, o tarafa kaçmış.
Abi hadi öldürün şunu ya. Tamam, bu adamı kovalamayacağım. Çıkalım şöyle. Birazcık birazcık daha böyle bir Caitlyn gelmeseydi. Yani güzel oynadık. Ben biraz flame yaptım bu arada takımdaki çocuğa. Ha, çok kötü. Konuşuyor hala. Bana ileri geri konuşuyor. Tamam, sorun yok. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bu adamı keseriz burada. <laughs> Tamam. Bunu tutarız. Hmm. Abi bu adamlar çok vuruyor bana ama. Bir de Nasus'ta bir şey yok. Tam Nasus'tan problem çekmedik aslında. Tamam tamam, sorun yok. Bu adam kaç stack? üç yüz elli dört. Yani işte tokatladığınız adam böyle e, kasılabiliyor arkadaşlar. Top lane'in olayı bu. Ya biz belki tokatlasalar biz kasılacağız. Orası o kadar önemli değil yani, tartışmamız. Bakın tek düz vuruşa ne kadar can yeniledim orada. Ölmedik yani ultim sayesinde.
Gördüğünüz gibi. Tamam, tamam. Ölmüyoruz ve kulemizi koruyoruz. Yani bence gayet iyi oynadık orada. Kule altı. Ve takım belki yine fight kazanabilir en azından. Birazcık. Hah. Tamam, bunu, bunu yapmaları lazım aslında ama nasıl <laughs> ne yapsın? Konuşamadım. Hasarları yok ki adamların. Çok kötüler. Hadi Qiyana. Tamam, bu adama vurmaya gerek yok. Ben öyle bir hasar çıkarmak istedim sadece ama. Vurmayın oğlum Thresh'e. Yok, bir şey yapamadım. Böyle öldük. Ne Qiyana gelmeden keşke fightlamasaydık yani. Şimdi bu oyunu taşımamız için Veigar'ın dediği gibi hani A D carry çıkarmamız lazım. Thresh'e vuruyoruz yarım saattir ama bizim A D carry çıkarmamız lazım bu fightlardan. Şimdi onları nasıl yapacağız? Böyle minyonlara ve şu adamı bir şöyle vuralım. Tamam, ölmedi. N P. N P. Base attırabildik mi? Attırabildik. Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya? Tek Q'ya öleceksin. De çok dodge'ladı. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Bayağı iyi. Ee, işte bakın gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Talon'u base'e göndermemin bize böyle bir artısı oldu az önce. Tamam. Flash'ını aldık çocuğun. Oğlum Jinx nasıl öldü lan? Yok ya. Çok zor bizim kazanmamız.
Bitirdi lan adamlar, helal olsun ha. Helal vallahi çocuk. Amına koyayım, oyun bitmedi. Oğlum oyun bitmedi lan. Bu oyun backdoor'la bitecek arkadaş. Ben bekleyeceğim buradan. Şurada görüşleri yoktur bunların. Tamam, bekleyeceğim. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Backdoor'la bitiriyoruz oyunu. Ee, ben ejderdelerse kesinlikle backdoor deneyeceğim. Tamam, Caitlyn'i gördük. Tamam, bu oyun biter burada. Gördüğünüz gibi bu da bir backdoor taktiğim olsun yani. Ee, öyle bitti. Artık beni honorlamaları lazım burada. Ben de Qiyana'yı honorlayacağım bu arada. Qiyana iyi de. Ya bunu aslında tahmin etmeleri lazım ama hani bronz Elo'da oynadığımız için belki de yani backdoor yapacağımı çok düşünmediler. Direkt flash'ı koyup görünmeden öyle bir oyunu bitirdik. Ee, hasar kısmına baktığımızda yine kırk dokuz bin hasar S X'i aldık. Ee, onun haricinde takımı yine büyük oranda taşıdık. Böyle bir maç oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.